Arkadaşlar merhaba, ben Boğaziçi Koleji'nden Fen Bilgisi Öğretmeni Ahmet Çuhadar. Bugün sizlere kimyasal tepkimelerle ilgili soru çözümü yapacağım. Birinci sorudan başlıyorum. Kimyasal tepkimelerde özelliklerinde kaç tanesi korunur? Toplam kütle korunur arkadaşlar. Atom sayısı korunur. Toplam proton, nötron, elektron sayısı daima korunur. Kimyasal özellik değişir. Atom türü korunur. Yani toplam dört tanesi korunur. İkinci soru. Kapalı bir kapta tepkimesi gerçekleşiyor. Bir yanma tepkimesi arkadaşlar. Oksijen gazı giren tarafta olduğu için. Bu denkleme göre aşağıdaki grafikte hangisi çizilebilir? Burada S O iki giren olduğu için azalacak. Oksijen gazı da azalacak. S O üç ise artacak. S O üç azalmış, yanlış. Toplam kütle değişmez arkadaşlar, yanlış. Atom sayısı değişmez, yanlış. S O iki giren kısmında olduğu için bu azalacaktır. Cevap Denizli olacak. Üçüncü soru. Kimyasal tepkimelerle ilgili olarak aşağıdaki ifade hangisi yanlıştır? Kimyasal tepkimelerde maddenin iç yapılarında değişme olur mu? Evet olur. Demirin paslanması fiziksel bir olay demiş. Arkadaşlar paslanma yavaş yanmadır ve kimyasal bir olaydır. Bu yanlış. Kimyasal tepkimelerde atom cinsi ve sayısı her zaman korunur. Bir maddenin oksijen gazı ile tepkimeye girmesine yanma tepkimesi denir. Evet doğru. Cevap Bursa olacak. Dördüncü soru. Burada azot gazının oksijen gazıyla yanma tepkimesi verilmiş arkadaşlar. İfade hangileri doğrudur? Atom sayısı korunmuştur. Bunu bir görmemiz gerekiyor. İki tane azot, dört tane oksijen girmiş. İki tane azot, dört tane oksijen çıkmış. Dolayısıyla bu doğru. Atom çeşidi korunmuştur. Azotla oksijen girmiş, azotla oksijen çıkmış. Doğru. Toplam kütle korunmamış diyor. Halbuki toplam kütle korunmuştur arkadaşlar. Cevap bir ve iki olması gerekiyor. Beşinci soru. Sabit hacimli bir kap içerisinde A B C maddeleri kimyasal reaksiyonla tamamen X maddesine dönüştürülüyor. Yani A B C girecek, X maddesi oluşacak. Kap içerisinde toplam kütlenin zamana göre değişimi hangisi olabilir demiş. Arkadaşlar toplam kütle her zaman korunacaktır. O yüzden sabit kalması lazım. B seçeneği olur. Altıncı soru. K artı L tepkimeye girmiş. Ürün olarak M oluşmuş arkadaşlar. Tepkimesiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? M kesinlikle bileşiktir diyor. Bileşikler farklı cins maddelerin bir araya gelmesiyle olurdu kimyasal yöntemlerle. Bu doğru. L element olabilir mi? Evet olabilir. Kimyasal bir olaydır arkadaşlar bu olay. Evet. K kesinlikle bileşik demiş. K bileşik veya element olabilir. Kesinlikle dediği için bunu alamayacağız. Cevap D seçeneği olmalı. Yedinci soru. Yukarıdaki solunum olayı tepkimesine giren ve çıkan maddelerin miktarları altlarına yazılmıştır. Buna göre oluşan suyun miktarı aşağıdakilerden hangisidir?
Giren kısmına baktım arkadaşlar. Glikoz iki yüz elli, oksijen yüz, toplam üç yüz elli gram yaptı. Karbondioksit iki yüz doksan ise eşit olacağından burasının altmış olması gerekiyor. O da A seçeneğinde var. Sekizinci soru. Bir kimyasal tepkimede harcanan ve oluşan maddelerin kütlelerinin zamanla değişimi grafikteki gibidir. Grafiğe göre hangisi yanlıştır? Bir grafiğe bakıyorum arkadaşlar. yirmi dört gram X maddesi girmiş, sekize artmış. O yirmi dört eksi sekiz, on altı gram X kullanılmış. Y'ye baktım, yirmi dört girmiş, dört artmış, yirmi gram da Y kullanılmış. Toplam arkadaşlar bunlar otuz altı gram yapacak. O halde Z maddesi otuz altı gram olmalı. Buna göre hangisi yanlıştır? X ve Y tepkime giren maddelerdir. Doğru. Zamanla miktarları azalmış çünkü. Tepkimede on altı gram X harcanmıştır. Evet, bunu bulmuştuk zaten. Tepkimede yirmi gram Y harcanmıştı. Bu da doğru. Tepkime sonucu oluşan Z'nin kütlesi kırk sekiz gram değil otuz altı gramdır. O yüzden D seçeneği yanlış. Dokuzuncu soru. Magnezyum ve fosfatın bir araya gelerek oluşturduğu bileşikle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tepkimede toplam atom sayısı korunmuştur. Bunu sayalım. üç tane magnezyum girmiş, iki tane fosfor, dört kere iki sekiz tane oksijen girmiş. üç tane magnezyum doğru, iki tane fosfor doğru, sekiz tane oksijen doğru. Tepkimede toplam kütle korunmuştur. Atom sayısı korunduğuna göre kütle korunmuştur arkadaşlar, doğru. Bu bileşik diyor, bu madde diyor fiziksel yöntemlerle kendini oluşturan iyonlara ayrışabilir mi? Arkadaşlar kimyasal yöntemlerle bir araya gelen bir bileşik kimyasal yöntemlerle ayrışır. O yüzden bu yanlış. Bileşik magnezyum artı iki ve fosfat eksi üç iyonların bir araya gelmesiyle mi oluşur? Evet arkadaşlar, bu da doğru. Cevabımız C seçeneğiydi. onuncu soru. Bir maddenin oksijen gazı ile tepkimeye girmesine yanma tepkimesi denir. Yukarıda numaralandırılmış örneklerin hangileri yanma tepkimesidir? Roketin yanması yanmadır arkadaşlar. Odunun yanması yanmadır. Kar yağması bu fiziksel bir olaydır. Besinlerin sindirimi yine yanmadır. bir, iki ve dört yani B seçeneği olmalı. Ee, başka bir soru. Şekildeki gibi bir kap içerisinde A sıvısı vardır. K musluğu açılarak içerisinde B maddesi ilave ediliyor. Çözeltinin zamanla pH değişimi aşağıdaki gibi oluyormuş. Zamanla pH değişimine baktım arkadaşlar. Başlangıçta altı nokta ikiymiş. altı buçuk, yedi bir, sekiz üç yani sürekli artmış. Başlangıçta A asit o zaman.
Üzerine damlatılan B de baz olmalı arkadaşlar. Bu durumda A B maddeleri için hangileri söylenebilir? Biz ne demiştik? A'nın asit, B'nin baz olması lazım. Bu baz olmadı. Bu da baz yine. Bu ikisi asit arkadaşlar ama şunlara bakmam lazım. Bu asit olmadı. O yüzden cevabımız D seçeneği. Yani asit ve baz. Bir maddenin pH değeri sıfır yedi arasındaysa asit, yedi on dört arasındaysa bazik özellik gösterir. İçinde H iki S O dört çözeltisi bulunan kaba damla damla potasyum hidroksit çözeltisi ilave ediliyor. Kap içinde bulunan pH metre başlangıçta dört nokta sekizi gösterdiğine göre son okunan değer aşağı hangisi olamaz? Şimdi sülfürik asit yani asit olduğunu biliyorum. Potasyum hidroksitin arkadaşlar baz olduğunu biliyorum. Bu durumda başlangıçta dört nokta sekiz ise bu üzerine baz döktüğümde kesinlikle dört nokta sekizden büyük bir şey olmalı. Yani A seçeneği olamaz. Başka bir soru. bir ve iki maddeleri kimyasal tepkimeye girerek üç dolu maddeyi oluşturuyor. Bu sırada maddelerin kütlelerinin zamanla değişiminin grafikteki gibi olduğu gözleniyor. Buna göre tepkime sonucu oluşan M maddesinin miktarı hangisi gibidir? Şimdi arkadaşlar bir ile iki tepkimeye girmiş, üç oluşmuş. Bir de ne kadar girmiş? Başlangıçta yirmi grammış. Bunun on gramı kullanılmış arkadaşlar. yirmi eksi ondan on gram girmiş. Artı ikinin yirmi gram girmiş, tamamı kullanılmış. Bu durumda üç maddesi otuz gram olmalı. Yani A seçeneği. dört. Şekildeki gibi deney düzenini kuran bir öğrenci birinci kaptaki zayıf asit çözeltisi üzerine kuvvetli baz, ikinci kaptaki zayıf baz çözeltisi üzerine kuvvetli asit dökerek her iki kaba turnusol kağıdını batırıyor. Birinci kaptaki renk maviye dönerken ikinci kaptaki renk kırmızıya dönüyor arkadaşlar. Bu deney sonucunda öğrenci hangi soruya cevap veremez? Zayıf asit üzerine kuvvetli baz, zayıf baz üzerine ise kuvvetli asit e, dökmüş. Bu durumda A seçeneği zayıf asit üzerine kuvvetli baz döküldüğünde asitin pH değeri değişir mi? Evet, değişir arkadaşlar. Asit ve bazların kuvvetlilik derecesi turnusol kağıdına etki eder mi? Evet, eder. Asit ve bazların tepkime sonucu H iki gazı açığa çıkar mı? Bunu buradan zaten anlayamayız arkadaşlar. Yanlış. Hatta H iki gazı asitlerin metallerle tepkimesi sonucu oluşurdu. O yüzden C seçeneği kesinlikle yanlış. Zayıf baz üzerine kuvvetli asit döküldüğünde bazın pH değeri değişir mi? Evet, değişir. Cevabımız C seçeneği olacaktı. Beşinci soru. Denklemi yukarıda verilen bir tepkimede maddelerin sınıflandırılması aşağıda hangisine doğru verilmiştir? Denkleme bakıyorum arkadaşlar. Sodyum hidroksit bazdır. H C L asittir. Tuz ve su.
Baz olacak, asit olacak, tuz demiştim. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalı. Altıncı soru. Yukarıdaki sistemde birinci kaptaki bileşikler piston itilerek potasyum hidroksit çözeltisinden geçirildiğinde ikinci kapa hangileri tepkime vermeden ulaşabilir? Şimdi bunlara bakıyorum arkadaşlar. Birinci kaba baktım ben. H S O dört asittir. N H üç yani amonyak bazdır. H C L asittir. Kabımızda bizim baz var arkadaşlar. Biz biliyoruz ki asitle asit tepkimeye girmez. Bazla baz tepkimeye girmez. Yani bu durumda burada sülfürik asit ve hidroklorik asit tepkimeye girecek ama amonyak tepkimeye girmeyecektir. Yani yalnız N H üç olmalı. Başka bir soru. Yukarıdaki kaplarda asit, baz ve tuz çözeltileri aynı sıcaklıkta bulunmaktadır. Bu çözeltilerle ilgili aşağıda hangisi doğrudur? Üçü de metallere reaksiyona girer demiş. Metallerle sadece asitler girer. O yüzden bu yanlış. Üçü de turnusol kağıdının rengini değiştirir demiş. Tuzlar değiştirmez arkadaşlar. Üçünün de sulu çözeltisi elektrik akımı iletir mi? Evet. Bu doğru arkadaşlar. P H değeri en büyük olan asit değil, bazdır. O yüzden bu da yanlış. sekiz. Şekildeki kaplarda bulunan çözeltilere kalsiyum hidroksit, H C L ve C H üç C O H çözeltileri eklendiğinde aşağıdaki yargılar hangileri doğru olur? Bakalım arkadaşlar. Asit üzerine baz, asit, baz, asit, asit. Bu durumda birinci ve ikinci kapta kimyasal tepkime gerçekleşirken ikinci, üçüncü kapta gerçekleşmez. Birinci ve üçüncü kaplarda O iki gazı açığa çıkar demiş. Yanlış arkadaşlar. İkinci kapta nötrleşme tepkimesi gerçekleşir. Evet, bu doğru. Yalnız bir de su oluşur demiş. Halbuki bir ve iki de olur demiştim. Yanlış. Birinci, üçüncü kaplarda tuz oluşur mu? Üçte oluşmaz demiştik. Yani cevabımız Bursa. Bir soru. Aşağıdakilerden hangisi nötrleşme tepkimesi değildir? Nötrleşme tepkimesi asitle bazın tepkimeye girmesi, tuz ve su oluşturmasıydı. Baz, asit, tuz, su. Bu doğru arkadaşlar. Asit, baz, tuz, su. Bu da doğru. Bu arkadaşlar iki tane gaz tepkimeye girmiş, amonya oluşturmuş. Bu yanlıştır. Burası asit, baz, tuz, su. Bu da doğru. Cevap C olmalıydı.
Onuncu soru. Asit ve bazların reaksiyon sonucunda tuzlar oluşur. Bu olayda nötrleşme tepkimesi denir. Buna göre aşağıda formülü verilen bileşiklerin hangisi nötrleşme tepkimesi sonucunda oluşur? Nötrleşme tepkimesi sonucunda tuzlar oluşur demiştik. Amonyak bazdır arkadaşlar. H C L asittir. N A C tuzdur. Sodyum hidroksit bazdır. Bize tuzu sormuştu. Cevap denizli olmalı.